Farkında olmak. Evde, işte, pazarda, sokaklarda ve ekranlarda görüp şahitlik ettiğimiz ya da bizzat deneyimlediğimiz yaşanmış iyi ve kötü olaylar ve mevcut var olanlar çoktur. Özellikle hayat pahalılığı, işsizlik, güvensizlik, kötü beslenme, yanlış eğitim ve kötü insan ilişkileri çok sıkıntılıdır. Kamu yetkilileri ve çok büyük bir insan kesimi sorunları genelde önemsemiyor. Çünkü farkında değiller. Her gün yaşanan sıkıntılar ve duyulan endişeler karşısında, insanlar sadece kızıp söyleniyor ya da sızlanıp ağlıyor. Şimdi gelelim, kolay ve kalıcı bir çözüme. İnsanın kendisinde ve çevresinde olup bitenler hakkında farkında olması, bilmesi, anlaması, idrak etmesi ve görüş sahibi olması gerekiyor. Bu durum, bilinç, öz farkındalık, anlama ve görüş sahibi olma süreçlerin bir kombinasyonudur. Konuyu biraz açarsak, diyeceğim şudur. Bilinç, öz farkındalık, anlama ve görüş sahibi olma süreçleri,eleştirel düşünmenin temel yapı taşlarıdır. Bu süreçler,eleştirel düşünmenin daha derin, etkili ve mantıklı olmasını sağlar. Bilinç kişiye,mevcut deneyimlerin ve bilgilerin farkında olma yeteneği verir. Öz farkındalık,bu bilgileri içsel olarak değerlendirmeyi sağlar. Anlama ve idrak, bilgiyi bağlam içinde değerlendirir. Görüş sahibi olma ise, bu değerlendirmelerin bir ifadesidir. Bu süreçler, birlikte çalışarak eleştirel düşünmenin etkinliğini ve doğruluğunu artırır. Eleştirel düşünme konusunda 7 makale yayınladık. Aşağıdaki linkten erişebilirsiniz. Bu süreçler, insanın kendisini ve dünyayı daha derinlemesine anlamasına, bilinçli kararlar almasına ve anlamlı bir yaşam sürmesine olanak tanır. Bu bilişsel ve duygusal yetenekler, kişisel gelişim ve toplumsal etkileşimlerde kritik öneme sahiptir. Bir notumuzu burada bildirmek istiyorum. Yapay zeka teknolojileri ve sahadaki uygulamaları her geçen gün daha fazla artıyor. Yapay zekalı araçlar şimdilik işlerimizde yardımcıdır ve sadece öğrenme, bilgi analizi gibi zihinsel ve fiziksel işleri yapıyor. Örneğin, algoritmalar aracılığı ile online satın almada ve araçların seri üretiminde yapay zeka çok işe yarıyor. Uzak olmayan bir gelecekte, bu tür yapay zekalı araçlar, zihinsel süreçlerin tamamını yapabilir halde geliştirildiğinde, yani anlama, yaratıcılık, doğru yol ve yarar üretmek için karar verme süreçlerini başardığında, doğal zekalı yöneticinin işlerini de yapabilir olacak. Sonra, ticari kuruluşlarda ve devlet kurumlarında yapay zekalı yöneticiler de görevlendirilecek. Şaka gibi. Ama olabilir.
Diğer bir notumuz ise şudur. Fizik alemde var olan her şeyin ilk ve son hali, varlık sebebi, var edeni, değişimi vardır. Fiziksel varlıklar iki türdür, doğal varlıklar ve yapay varlıklar. Yapay varlıklar yani kullandığımız yapılar, binalar, araçlar, yollar, her türde eşyalar kendiliğinden olmadı, insanlar tarafından yapıldı. Yani, insanın düşünen aklı ve iradesi ile, yapay varlıklar bilgi temelli olarak meydana getirildi. Niçin ve nasıl suallerinin cevabı bellidir. Doğal varlıklara gelince durum biraz karmaşıktır. Doğadaki canlı ve cansız varlıkları, ayrıca evrendeki kozmik varlıkları kim yarattı? Veya ne tür bir irade meydana getirdi? Yoksa, doğal varlıklar kendiliğinden mi meydana geldi? Öyleyse, doğal varlıklar niçin ve nasıl kendiliğinden meydana geldi? Bu sorunun cevabı için felsefe, bilim ve dini önderler tarih boyunca çok tartıştılar ve net bir cevap henüz ortada yoktur. Aslında inanç temelli düşünen bu insanlar, inançlarını bilime dayanarak savunmak istiyor. Halbuki bilim, niçin sorusunu cevaplamaz, nasıl sualinin cevabını bulmak veya bilmek için gayret gösterir. Bilgi, delillerle, akılcılıkla desteklendiğinden bilimde tartışma olmaz. İnanç ve önyargı ile sürdürülen iddialar her dönemde anlamsızca tartışıldı. Şimdi de öyle. Onlar hala tartışıyorlar. İnançlar öznel ve özeldir, bireysel deneyimlere, duygulara ve kişisel algılara dayanır. Delil aranmaz. Bilgi genel ve evrenseldir, nesnel gerçekliği temsil eder ve geniş bir topluluk tarafından kabul edilir. Delil aranır. Sıfır, sonsuz, mikro, makro, zaman, mekan, madde, enerji kavramlarını dikkate alarak meseleyi düşünmek önemlidir. Ateistler belli ki bir yaratanı, yani Tanrı'yı aramışlar ama bulamamışlar. O nedenle, yoktan yaratan veya ilk yaratan bir iradeye inanmıyorlar. Teistler ise her şeyi yoktan var eden bir iradeye inanıyorlar. Eşsiz, benzersiz ve yoktan var eden bir iradenin sözü olan Kur'an'a göre, akıl ve eleştirel düşünme yeteneği sadece insana verildi. Ayrıca, Tanrı yeryüzüne halife olarak, yani elçi olarak sadece insanı tayin etti. Amaç, insanın kendini ve çevresini fark edip öğrenmesi, bilim yapması ve ele geçen bulguları anlayarak varlık gerçekliğini idrak etmesi, dünya yaşamında doğru olanları eylemesi ve dürüstlükle davranmasıydı. İnsandan bunu istedi. AliAra2015 28 Temmuz 2024.